İlk defa, şimdi uzun, uzun aradan sonra ilk defa deneyeceğim bir kilo. Basmazsam kesinlikle koymayacağım. Adım gibi eminim. İzliyorsanız büyük bir ihtimal kaldırmışımdır yani. Eğer görüntü izlemeye başlamışsanız büyük ihtimal kaldırmışımdır. Kesinlikle yardım istemiyorum tek başıma. Altında kalırsam da gelmeyin. Kendi başıma onun altından gelemiyorum kesinlikle.
Kalmayın.
Aman diyeyim değil mi? Oh. Buradan kaç tane şey varsa powerlift, ağır sağlamı, fit kafası bilmem nesi. Hepsine meydan okudum ha. Geliyorum hafta sonu yarışmaya geliyorum.
Oh. Bittik. 4 set bu 4. Dördüncü göğüs hareketim. Son hareketim 4. Bir hareket daha yaparım. Yapayım, cable cross yapayım. Crossover yapayım. Cila.
Aferin. Aynı bırak. Aynı bırak. Tamam. Bu sefer kesin bitirdik. Göğüs antrenmanımızı bugün bitirdik. Biliyorsunuz yeni bir dönüşüm programı içerisindeyim. Wolverine dönüşüm programı. Bu dönüşüm programında bir önceki challenge'ıma nazaran daha farklı bir amacım var. Büyümeye yönelik bir amacım var. Şu anda büyümeye çalışıyorum. Yani kas kütlemi mümkün olduğunca yağsız ve kaliteli bir şekilde büyütmeye çalışıyorum. Şu anda 3. haftanın içindeyim. Bugünkü göğüs antrenmanım bitti. Her zamanki genel göğüs antrenmanımın, genel göğüs antrenman prensiplerine sadık kalarak yine başka bir göğüs antrenmanı bugün tamamlamış bulunmaktayım. Size kısaca bahsedeyim. Benim için göğüs antrenmanı nedir? Benim için göğüs antrenmanı bir haftanın ilk antrenmanıdır. Bugün de pazartesi. Göğüs antrenmanına çok motive hissettiğim için o yüzden haftanın ilk antrenmanı mutlaka göğüsle başlıyorum. Klasik mutlaka bir presle başlarım. Mümkünse barla presle başlarım ama hiç fark etmez. Serbest barla pres yapabilirsiniz, Smith machine'le pres yapabilirsiniz, dumbbell'larla pres yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir ortopedik rahatsızlığınız varsa makinelerle bile presle başlayabilirsiniz. Ama ne olursa olsun farklı ve özel bir durumunuz yoksa, çok baskın trisepsleriniz yoksa bence kesinlikle göğüs programına presle başlamanız lazım. Ben öyle yapıyorum. Hatta şunu unutmayın. Göğüs programınızın, o günkü göğüs kapasitenizin, göğüs performansının %80'i ilk pres hareketinde bitmesi lazım. En azından %70'i. Yani program aslında o pres hareketiyle sınırlı. Sizi geliştirecek de, büyütecek de, gücünüzü arttıracak da programın ilk başındaki o pres hareketi. Aslında programın temel çatısı, yani ana yemeği birinci hareket, yani serbest ağırlık bir compound egzersizi. Ben genelde incline press'le başlarım.
Özellikle göğüs egzersizlerinde incline açısını çok severim. Benim için incline press açısı 30 derecedir. 45 derece kesinlikle değil. En iyi göğüsün en iyi faydalı olduğu açıda 30 derece olduğuna inanıyorum. En çok hissettiğim açı da o. Hatta şunu da söyleyebilirim. Incline press'in normal klasik flat bench press'e göre daha iyi bir göğüs egzersizi olduğunu düşünüyorum. Flat bench press'e kesinlikle kötü bir egzersiz demiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Flat bench press, yani bu üzerinde olduğum sehpa genel bir torso egzersizidir. Yani gövde egzersizidir. Gövdeyi çok iyi büyütür. Üst tarafınızı belki büyütebilecek en iyi egzersizdir. Ama olay biraz daha izolasyona gelince göğüs odaklı bir programınız varsa ve göğüse odaklanmak istiyorsanız kesinlikle 30 derecelik açılar göğüse daha çok hitap eder. Bunu şunun için yapmıyorum, bu yanlış anlaşılmasın. 30 derece incline press'e başlamamın nedeni üst göğüslerime ağırlık vermekten ya da üst göğüs gelişimini öne almaktan dolayı değil. Ben hiçbir zaman göğsümü yok üst göğüsü öne alayım, alt göğüsü de biraz şey bırakayım, devre dışı bırakayım, orta göğüsleri biraz şey yapayım, önem vereyim gibisinden hiçbir zaman parçalamadım. Benim için göğüs yekpare bir kas grubu olmuştur her zaman. Hep bu şekilde değerlendiririm. Tabii ki upper ve lower olmak üzere iki parttan oluşur. Ama ben hiçbir zaman böyle ayrıntılara takılmadım. Incline bench press'e başlarım. Burada da söyleyebileceğim, verebileceğim en büyük tüyo. Her zaman tutuş açınız barla olduğundan dolayı zaten şöyle bilekleriniz düz olmak zorunda. Şöyle bir açıda tutamazsınız. Bu açı çok güzel bir açıdır. Yalnız buna sadece dumbbell'lar müsaade eder. Yani bileklerin bu açıda olması. Bu açıyı aldığınız zaman göğüs çok iyi etkilenir bu egzersizden. Ama maalesef barla yapılan egzersizlerde bu söz konusu değil. O yüzden düz bir tutuşla tutmak zorundasınız. Burada da yapmanız gereken tek şey, bakın en önemli bütün göğüs hareketlerinde, fly'larda, presslerde, dumbbell press'ler, bar press'ler, makineler hiç fark etmez. Yandan gördüğünüz gibi bir gövdenize yay yapacaksınız. Yani arch dediğimiz olayı yapacaksınız. Beliniz tamamen çukur olacak ve göğüs kafesiniz sanki gömleğinizi, tişörtünüzü yırtacak şekilde bu şekilde öne çıkacak. Bakın serbest duruş bu. İlk önce bu duruşu kullanacaksınız. Ondan sonra yapmanız gereken tuttuğunuz barı ya da dumbbell'ı göğsünüzün tam orta noktasına indirmek. Yani şu şekilde bir indiriş. Dirsekler kesinlikle yukarıda olmayacak. Bunun tersini de iddia edenler var ama <laughs> kesinlikle ben buna inanmıyorum ve katılmıyorum. Dirseklerinizi yukarı aldığınız an ön omuz başı, yani deltoidinizin ön başı, frontal başı çok fazla etkilenir. Bunu mümkün olduğunca şu açıyı şuna çektiğiniz an bu sefer pectoral majör, yani göğüs biraz daha devreye girer. Yani kaldırışı göğsünüzle yapmış olursunuz. Bakın göğüs açısı şudur. Şu. Bunu istiyorsanız bench press'te yapın. Şöyle gösterelim. Bakın arch'ımı oluşturdum. Bakın gördüğünüz gibi göğsüm, arch'ım, kürek kemiklerimi arkada sıkıştırdım ve basıyorum. Yani şu kesinlikle değil. Şu kesinlikle değil. Şu. Çok güçlü bir tutuş.
Birinci tüyo arch. İkinci husus dirsekler aşağıda. Üçüncü hususa geçiyorum. Tıpkı bir powerlifter gibi. Powerlifterlerin sehpaya nasıl yattığını görmüşsünüzdür. Mutlaka izleyin. En doğru bench press, en düzgün bench press her zaman powerlifterler yapar. Çünkü onlar için kuvvetli kaldırış çok önemlidir. Bizim için de öyle. Kuvvetlendikçe büyürsünüz. Şunlara kesinlikle kulak asmayın. İstediğiniz kadar göğüs egzersizi yapın. Her zaman söylüyorum. İstediğiniz kadar farklı açılardan çalışın. Bench press'te ya da incline press'te ya da dumbbell'larla press'te başladığınız, yani o programımızın %70'ini %80'ini oluşturuyor dediğim compound egzersizde ağır kilo kaldıramazsanız maalesef göğsünüz büyümez. İstediğiniz kadar yok time under tension, şiddetlendirme teknikleri, dev setler bilmem ne, her şeyi deneyin. Bastığınız kilo değişmiyorsa siz de değişmezsiniz. En temel prensip bu. Bunu unutmayın. Tabii ki ileri seviye kişilerde bu farklıdır. Eğer ki bir adam artık çok ileri seviyedir, göğüs zaten oluşmuştur, olmuştur, bitmiştir. Bu adam her türlü şiddetlendirme tekniğinden sonuç alır. Hafif kilolarla 60 kilo bench press yapsa bile onun kasılması o kadar fazladır ki o yine sonuç alır. Sakın onları görüp de ha ben de bu şekilde çalışarak sonuç alırım demeyin. Ha ağır kilo çok önemli değil. Önemli olan hareketi düzgün yapmak. Tabii ki düzgün yapmak. Ama şunu da unutmayın. Ağır kaldıramıyorsanız hacminiz kaldırdığınız kiloyla doğru orantılıdır. 30 kilo bench press basıyorsan senin göğsün 30'dur. 100 kilo bench basıyorsan senin göğsünün hacmi de 100'dür. Son olarak söylemem gereken bir şey de kalçalarınızı sıkın. Bench'e yattığınız zaman iki kürek kemiğinizi arkada birleştirin ve o şekilde tutun. Bütün tek tek hani böyle robotlar böyle tık tık kendilerine ilk önce bir kurarlar, ayaklarını yere sağlam basarlar ya, ya da sumoları düşünün. Güreşe başlamadan önce ilk önce ayaklarını yere iyice oturturlar. Siz de sehpaya oturmadan önce ilk önce ayaklarınızı, sağ ayağını bas, oturduğundan emin ol, sol ayağını bas, kürek kemiklerini sıkıştır, oturduğundan emin ol, sık, bekle, kalçanı kas, sık, bekle. Ondan sonra o şekilde sehpaya otur. Ve son olarak da unutmayın, güç pençede başlar. Barı tuttuğunuz zaman barı kıracak kadar kuvvetlice sıkın. Bakın bu çok önemli. Bütün gücünüzle barı sıkın ve hiçbir zaman bu saatten sonra, bu andan sonra vücudunuzun tek kas lifi, az önce sıktığınız bütün kaslar, ayağınıza kadar sıktığınız bütün kaslardan birini bile gevşetmeyin. Ve o şekilde konsantre olun, barı bütün gücünüzle alın. Tek nefeste indirin ve kaldırın. Bu kadar. Buna riayet ettiğiniz sürece bench press kilolarınız ya da herhangi press yaptığınız hangi egzersizse işte onda artmaya devam edecekler. Bench press yani göğüs egzersizi bu kadar aslında. Bundan sonra yapacağınız bütün hareketler ayrıntı. Olanı biteni bu yapmış olduğunuz anlattığım tekniklerle, tüyolarla baştaki pres egzersizimiz belirleyecek. Tavsiyem kaç set? 3 set, 4 set, 5 set, 6 set. Ben bugün 6 set yaptım. Gerçekten göğsünüz bitene kadar bu hareketi devam ettirebilirsiniz.
Bundan sonra ben ne yaptım? Her zaman favori bir hareketim vardır. Press'ten sonra en favori hareketim incline dumbbell fly'dır. Zaten benim 3 tane göğüs hareketim vardır. Bence göğüs programı 3'ten oluşur. Gerisini biraz eğlence olsun diye yapıyorum. Press, peşine fly, peşine pullover. 3 tane. Onun dışında egzersiz tanımam. Üçüyle yıllarca üçüyle çalıştım. Ama artık tabii böyle insan böyle biraz daha keyiflenmek istiyor. Biraz daha farklı açıları hissetmek istiyor. Farklı açılarla da programı devam ettiriyorum. Fly ile devam ettirdim. Ondan sonra düz sehpa ve press'e geçtim. Dumbbell'larla press yaptım. Hiç yapmaya da bilirdim. Çünkü gerçekten gücüm bitmişti. Artık ona bir şey kalmadı. İlk iki egzersizden sonra benim göğüs antrenmanım tamamlanmış oldu. Ondan sonra düz press'e geçtim. Düz press'ten sonra benim için çok önemli bir egzersiz daha var. Egzersiz daha var. Pullover. Beni takip edenler bilir. Pullover'sız herhangi bir göğüs antrenmanı bu zamana kadar yapmadım. Yaklaşık 20 yıldır çalışıyorum. 20 yıldır pullover yapıyorum. Bütün öğrencilerime pullover veriyorum. Şöyle tartışmalar var. Pullover sırt hareketi mi, göğüs hareketi mi? Hocam o kanat hareketi niye göğüste yapıyorsunuz? Ben pullover'ı herhangi bir kas grubunu geliştirmek için yapmıyorum. Ben pullover'ı göğüs programında sıkışan fasyanızı açısında, göğsünüzü sıkışan göğüs kaslarınızı açsın, stretch etsin, daha genişletsin. Göğüs kafesinizi, kostalarınızı yani o kaburgalar arasındaki kasları biraz daha büyütsün diye yapıyorum. Herhangi bir göğüs adalesini geliştirmek amacıyla yapmıyorum. Ama şunu da söyleyebilirim. Bence pullover çok iyi bir göğüs egzersizi. Ben pullover yaparken göğsümü çok iyi hissediyorum. Hangi açıda, hangi teknikle yaptığınız çok önemli. Yani pullover'ı öyle bir açıda yaparsınız ki direkt latlarınıza da vurur. Öyle bir açıda yaparsınız ki direkt göğsünüze vurur. Yani şöyle söyleyeyim, şu alttan şuraya kadar kasılmanın bu mertebesine kadar göğüs çok aktiftir. Şu noktadan sonra, yani direnç şu noktadan sonra geldikten sonra latlarınız etkiler. Yani şeye benzer, hani lat egzersizinde de straight arm pull down yapmıştık halatla. Sırt egzersizinin sonunda. Ona çok benzer. İşte straight arm pull down direnç şuradan sonra geldiği için latlara çok vurur. Ama göğüste pullover şuradan sonra, yani yatayda zaten yattığınız için göreceksiniz. Şuradan şuraya kadar da göğüs biraz daha etkileniyor. Ben öyle düşünüyorum. Zaten göğsüm inanılmaz pump bir şekilde çıkıyorum pullover'dan. Eğer ki göğüs egzersizi olmasa ben göğüs bu şekilde pump bir şekilde çıkamam. Her zaman okuduğumdan yola çıkarım ama yaptığımı görene kadar inanmam. Okurum ama ilk önce yapacağım, deneyeceğim, ondan sonra kanaatim yerine gelecek. Benim için bu göğüs egzersizi bu kadardı. En son bir de oynamak için programın sonunda cable crossover yaptım. Eğlenceli olsun diye, bir de güzel görüntüler çıksın diye. Ama dediğim gibi benim için göğüs antrenmanına dahil değildir. Ve her zaman mutlaka her antrenmanım sonunda biliyorsunuz bir kol egzersizi atarım. Onu programdan saymıyorum. Bugün benim göğüs günüm. Sonunda iki tane biceps hareketi yaptım ama sadece keyfi, adet yerini bulsun diye. Göğüs antrenmanı bu kadardı. Genel göğüs prensiplerimi, çalışma metotlarımı sizinle, yöntemlerimi sizinle paylaştım. Basitte kalın. Çok fazla ayrıntıya girmeyin. Basiti olabildiğince iyi yapmaya çalışın. Basit yöntemleri çok iyi yapmaya, hakkını vererek yapmaya çalışın. Göreceksiniz, sonuç alacaksınız. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.